Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Among Us videosu çekiyoruz. Bu arada kendimi de göstereyim. Among Us oyunu çekiyoruz. <clears throat> Şimdi birazdan başlanacak. Turuncu oldum. Impostor değilim. Sabotaj verdi ya. Çık. Sabotaj yapayım ben. 62, 72 ve 4. Tam A 19 51 9. Tamam. Herhalde tamam burası. Oo, olmadı ya, ben aşağı yapayım. Olmuyor ki. Aha tamam. Pembe bastı. Şöyle koyalım. Şöyle. Tamam. Aa, beni attılar. Arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar impostor oldum. Şimdi herkesi bekledim burada. Tamam. Kazandık. Ne diyor? Anlamadım. Aha bir daha impostorum. Vallahi bir daha impostorum. Öldürdüm birini.
Durun şimdi. Kim diyor? Purple diyor. Benim arkadaşımı diyor lan. Biri green diyor. Biri de purple diyor. Allah Allah. Purple da bu arada şey ya, impostor. Tek kalırsam da kazanırım da. Ama yellow diyor. Biri purple diyor. Ha, purple diyormuş. O zaman ben de yellow diyeyim de arkadaşıma destek. Low. Al yellow'ya verdim ben. Ne demiş? Okay mi? Im. Lan. Purple'a vermişler. Kazanırım ya. Herhalde. Burada duralım böyle. Son bir kişi. Ay ya yürü. Herkes burada mı? Dur bir tane sabotaj vereceğim. Elektrikler kesilsin. Aa, beyaz bastı. Şerefsiz beyaz. Ne diyor? Black. Ben de black diyeyim. Black. Aa, beni attılar. Ya abi ya. Dur bir daha başka birine girelim. Şöyle yediliye girelim ya. Dolu diyor. Elmaya girdim. Elma. Lan. Pembeyi aldım, tamam. Bu aralar pembeler çok impostor oluyor. Dediğim gibi olamadım. <laughs> Bak yeşil değil. İmpostorlar abi ben biliyorum. En önceden impostorlar gidiyor. Evet.
Oo, kırmızı beni öldürdü. Bakalım ne diyecekler. Oo bak, red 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 diyor. İşte bu be. Red. Red. Herkes red. Tamamdır. Of. Red red red. Top, top, top. Red orange. Red'le şey diyor. Turuncuyu diyor. Red'le turuncuyu diyor. Aa, sarıymış lan. Kazandı mı? Allah Allah. Aa, impostor olmuşum. Ben bilmiyordum ki impostor olduğumu, göremedim. Hemen birini öldüreceğim. Öldüremezsem al işte ya. Dur. Kendimi belli etmemek için. Çık çık çık. Evet. İmpostor olmuşum lan. Ya abi birini öldüremedim ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. Başka videoda gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.